Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serisine tam gaz devam ediyoruz. Car Detailing Simulator demosu. Hadi bakalım. Nasıl bir şeymiş? Bakalım. Araba temizliği parlatacağımız bir oyun diye düşünüyorum. Bana öyle geliyor. Tanıtım <laughs> videosundan o kadarını gördüm çünkü. Arabacıyla alıyordu sadece. Bakalım sarıyor mu? Tam simülasyon ben de seviyorum da kimisi sarıyor, kimisi sarmıyor. Bakalım. Araba cilalamak saracak mı? O ses neydi lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ses çok kısıktı. %50'ye ayarlanmıştı komple. Onu bir tık arttırdım. Aşırı kısıktı çünkü. Ama göreceğiz bakalım neymiş ne değilmiş dedi. Şu loading süreleri. Ay ay, şu loading süreleri. Yıl olmuş 2021, artık biraz açsak mı bunları ha? Biraz açsak mı artık? Tamam indi biliyorum da biraz açsak mı artık şunları? Yok mu bunun bir herkese açık paylaşılabilecek bir şey kısmı? Basic Controls WASD. İyi, yürüyüş yumuşak. Güzel. Geldim buraya. C. Ha, eğil. Niye eğilmeden alamıyorum? Ha, eğilmeden alamıyorum yerdeki telefonumu. <clears throat> Ha, shift'e koş diyor, tamam. Bilgisayarı açıyorum. John Johnson. Vız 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 temizlemek için yeterince vaktim yok. İşte aile çocukları vır zıvır. Şunu temizleyiver diyor herhalde. Ha, dıştan yıka diyor ama hızlı ol. Hadi sen çabuk işim var diyor. Peki 200, oha. 200 dolar mı bunun için? Bunun için. Place car. Oğlum arabana bakıyorum. Hani yıkatmak için 200 dolar. Yani bilmiyorum. Sen daha iyi bilirsin de yani sırf yıkatsın diye 200 dolar bu arabaya yani sen daha iyi bilirsin tabii. <clears throat> Ay ne o? O FPS düştü sanki biraz. Inventory. Ha, köpük sıkacağım önce. Tamam. Oh. Oh.
Yalnız bu bak görüyorsunuz, bilmiyorum. Kayıt şimdi bak ben buradan OBS'e bakıyorum. OBS'te tırtık tırtık gözüküyor. Ondan sonra kaydı izlediğimde hiçbir tırtık yok, böyle su gibi akmış oluyor. Eğer ki şu anda sizde de tırtık diyorsa bu ekran böyle, bende şu anda öyle oluyor çünkü bak böyle atlamalar yapıyormuş gibi kare kare. Bunu bir tükettiğimiz bir şey var mı? Yok galiba. Tırtık diyor yani. Optimizasyon önemli. Vallahi önemli. Ne yalan söyleyeyim. Optimizasyon çok önemli bir şey. Arabanın üstüne çıkamıyor muyum? Bak üstü kaldı. Heh. Tamam. Tamam, yarısı doldu bak sağda. Wash the car yazıyor. Envanteri aç. Basınçlı. Oh. Vallahi pırıl pırıl oldu yemin ediyorum. Ben yaptım diye, ben yapıyorum diye demiyorum. Oğlum yalnız. Ay dur. Şu optimizasyonu biraz çalışsanız be. Keşke. Ne oldu? Yaptı mı şimdi? Keşke biraz çalışsanız şu optimizasyona be. Bak çok güzel oyunlar yapıyorsunuz. Şu optimizasyonu keşke acele etmeseniz de sunmak için. Şu biraz optimizasyona çalışsanız var ya ne kadar güzel olacak. Önce bir su, keşke köpükten önce bir su tutsaydın. Bak çamurlu kaldı hep oralar. Ah. Şu suyu. Ah. Tamam. Tararan. Pırıl pırıl oldu. Telefona mı gideyim? Hah.
Evet. Ha, resmini çekip gönderiyoruz bir de. Bak pırıl pırıl oldu diye. Uf, nasıl parlıyor yemin ediyorum. <laughs> Bir de buraya koyduk resmini. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Job done. Job done peki. 200 dolar ya. Bu iş için bana 200 dolar verdi. Yemin, yarın koşa koşa gidip böyle bir yerde çalışırım yemin ediyorum. Fotoğraf duvarına git. Tamam. Memories mode. Oo, before and after yapıyor. <laughs> Wow baby. Bak bu güzel olmuş işte. Bu güzel olmuş işte. Evet. Tamam. Yani bir arabayı yıkadık diye de bu fazla duygusallaştırdık gibi hissediyorum şeyi ama neyse. Use the P menu, select shop. Ney? Shop tamam. Dükkanı seç diyor. Sonra tekerlek temizleme kiti. Wow. Hah. Buradaymış. Gözümün önündeymiş. Tamam, bilgisayara gideyim. Juan Alvarez. Ne yap? Ne diyor? Ha. Tamam. Tamam. Sıkıntıyı hallederiz. 200 dolar. Yerleştir arabayı. Markete git. Yıkama. Ha, ulan işaretli market diyormuş. Ulan. <laughs> Üş, üş, üş. Cleaning kit aldım. Ha, sökeceğim bir de. Brush. Soft mu? Hangi brush'tan alayım ama? Hangi brush?
Ha, sökmüyormuşuz ya. Tamam, şeyi temizliyoruz. Tamam. Ben tekerleği söküyoruz gibi anladım bir anda. Niye söküyoruz diye de onu düşünüyordum. Ha, belli hareketlerimiz var. Onları yapıyoruz. Oha. Oo, ne oldu lan? Hayda, oyun 1 FPS'e düştü şu anda. Herhalde elimdeki aletin şeyini komple unuttular. Optimizasyonu tamamen unuttular herhalde. Hah, neyse düzeldi. Hah, şöyle. Oh. Pırıl pırıl oldu yemin ediyorum. Bak bak, şuraları da sil, şuraları da. Her birine <laughs> süper. Car Mechanic miydi? Car Mechanic Simulator mıydı? Öyle bir oyun oynamıştım da. Orayı da temizledik. Bak buna geçtiği anda bir FPS'e düşüyor oyun bir anda. Çok orada feci bir patlamış oyun. Heh. Heh, şöyle. Oh. Pırıl ilk günkü gibi oldu. İlk günkü gibi. Tamam. Tamam, sıradakine. <clears throat> Hop. Delikleri temizliyoruz. Sonra o iç tarafın ismini unuttum. Orayı temizliyoruz. Sonra da bir fırçalıyoruz. Tamam, susuz temizlik. Hop. Bak yine. Burada Escape'e basıp hemen kaçmak lazım. Sonra tekrar gelmek lazım. Orada öldürüyor FPS'i. Ne varsa orada, nasıl bir şey varsa. Şimdi sağdan da takip ediyorum. %75'i doldu şimdi. Tamam, pırıl pırıl oldu. İlk günkü gibi. Let's go, son tekerleği. <clears throat> Yani şu iş için bana 200 dolar veriyorsunuz ya. Vallahi büyüksünüz. <laughs> Vallahi büyüksünüz ya. Siz nasıl güzel insanlarsınız. <laughs> Heh. Ha, o çamur çıkıyor ya içinden horş diye. O yüzden o FPS ölüyor demek ki. Onu umarım acil hallederler çünkü o çok tehlikeli bir problem. Evet, bitti. Tamam. Hadi. Ay, yanlış şeye bastım. Evet. Tamam. Her seferinde bunu yaptırmasan daha iyi olur ya, neyse. Tamam, 200 dolar. Oh. Burası neymiş? Oo. 10.000 dolar. Alayım mı? Var mı 10.000 dolarım bilmiyorum yani. Alabilir miyim? Al. Al, aldım valla. Dışı gayet iyi, temiz duruyor. Ha, içinde çerçöp var. Onu temizlemeyeceğim. Ben sadece alacağım içindeki çerçöpü. No tool. Al. Ha, bunun içinde mi özel alet edevat bir şey alacağız? Şuradan mıydı? Gel bakayım. Ver bakayım. Hayır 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 hayır. Telefon değil. Şuradan ha. Interior. İç temizleme. Allah kahretmesin seni. Gel. Interior. Hah, aldık hadi. İyice incik boncuk şeye çevirmişler ha. Trash can ha. Çöp kutusu. Interior kit dedi, çöp kutusu bildin. Poşet geçirilmiş plastik yani. <laughs> Ha. Tamam. Şimdi Enter mı? Vacuum cleaner, spray bottle. Neyse bir ha. Vacuum. Ne oluyor böyle? Evet. Anladık. Böyle böyle gidiyor. Tamam. Konuyu anladık. Yani böyle böyle yapacaksınız da ben daha fazla şey yapamayacağım yani.
Bu sprey bitiyor mu acaba? Sprayledim. Vacuum cleaner. Ha, şimdi oldu. Şimdi oldu. Spreyledikten sonra temizleyeceksin. Tamam. Okey. Bu oyunda böyle diyelim. Çünkü böyle daha gidecek. Ve tamam. Ben doydum yani. Tamam. Çok bana göre değil açıkçası. Sırf arabayı vakum şeyini, zartını zurtunu temizlemek. Steam linki açıklamalarda var. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.